Hocam şimdi biraz da önümüze bakacak olursak, e, Samsunspor'un şimdi e, gerçekten zor bir şeyi var bu hafta, e, programı var. E, Ziraat Türkiye Kupası'nda e, TRABZONSPOR deplasmanına gidecek.
Evet.
E, yani normal şart, bunu, bunu hani e, sanıyorum konuşmuştuk daha evvel.
Karadeniz'de.
Hani e, TRABZONSPOR değil de işte ne bileyim Başakşehirspor'la oynamış olsa, olsa Samsunspor, Başakşehir Samsunspor maçı olsa şu şeyde, turda e, yani e, belki de Samsunspor şey diye, diyebilirdi. Yani işte normal topunuzu oynayın işte olursa olur olmazsa olmaz hani e, şeyine dönebilirdi. Ama şimdi rakip TRABZONSPOR. Yani yılların rekabeti var Trabzonspor'la. Şehrin de beklentisi var. E, bu tersinden düşünüyorum. TRABZONSPOR için de böyle olabilir. Yani TRABZONSPOR e, işte T F F birinci Lig'den bir rakiple sözün gelişi işte Sakaryaspor'la ya da ne bileyim hani e, bir başka T F F birinci Lig takımı işte Adanaspor'la e, karşılaşıyor olsa hani çok kasılmazdı belki. Yani taraftar da camia da çok kasmazdı kendini ama karşısında Samsunspor var şimdi. Ve e, ister istemez e, bu yıllara yıllar öncesinden beri süregelen rekabetin e, bu karşılaşmaya e, bir şeyi olur gibi gözüküyor. Bilmiyorum futbolcu açısından olur mu olmaz mı ama şey açısından yani camialar açısından olacak tabii. Arkasından da kritik bir Adanaspor maçı var. E, Adanaspor maçının mutlaka kazanılması lazım ki e, hem devre arasına moralli girmek için, sıralamada da iyi bir yerde girmek için hem de yani Malatya'dan e, Malatya önünde kaybedilen iki puanın üstüne bir daha puan kaybına uğramamak için Adanaspor maçında mutlaka kazanılması lazım. Eldeki kadro da dar. E şimdi Hüseyin Hoca ne yapacak? Yani bir sürü sakat da var. Ne dersin hocam?
Zor bir dönemde geldi bu kupa maçı. TRABZONSPOR olması da bence iyi olmadı. Yani e, çünkü zaten yedek çıkıyorduk biz maçlara. Kupa maçlarına. Yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkıyorduk. Hoca bence yine yani yedekleri tercih edecek. Çünkü Adanaspor maçı çok daha önemli. Yani şunu düşünecek. Biz kupayı kazanacak mıyız? Yok. Zannetmiyorum. Yani öyle bir durum yok. O zaman fazla zorlamanın anlamı yok diye. Ama işte maçın da yani tutup da e, işte X takıma elendiğinde eyvallah diyebiliyorsun da burada bir tatlı bir rekabet de var yani. O, o etkiler mi? E, etkilememeli. Oyuncular açısından bir şey ifade edeceğini zannetmiyorum. Onlar normal bir müsabaka olarak görecek. E, bu da Trabzonspor'un buradaki bakış açısı da önemli. Çünkü hafta sonu onlar e, belki de kendileri için en önemli maça çıkacaklar. Yani ligin hepsini topladığımızda en önemli maç Fenerbahçe maçı onlar için de. Şimdi onlar da o maça çıkacaklar içeride. E, yani Abdullah Hoca az takım çıkarır mı, dinlendirir mi? İşte yani e, bu da ayrı bir soru işareti. O yüzden ben bu maçla ilgili sadece şunu söyleyebilirim. Kadroları görmeden hiçbir şekilde yorum yapamam.
Yani maç maça yarım saat kala esame listesi çıkacak. Orada göreceğiz kim nasıl bir tertiple çıkmış. Ona göre olabilir yani. Çünkü bu istisnai bir maç bu. Türkiye Kupası maçı.
Evet. Evet. Evet.
Yani Adanaspor maçı tabii ki lig açısından çok daha önemli. Yani ama e, psikolojik açıdan dostlarımızla, arkadaşlarımızla bu işte e, sohbet etme anlamında e, kazanmamız, yani Trabzonspor'u elersek de yani çok keyifli bir şey olur tabii ki bizim için.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
O ayrı bir durum.
Buna benzer bir durumla geçen sezon Bandırmaspor zannediyorum e, karşılaşmıştı. Ve yine e, tesadüf bu haftalarda mıydı herhalde, bu haftalardaydı. Trabzonspor'la eşleşmişlerdi ve o saat, saate kadar Bandırmaspor e, ligde takır takır da gidiyordu yani. Durum da çok iyiydi. Fakat o karşılaşmada güzel de oynadılar. Kıl payı ve penaltılarla böyle bir şey elendilerdi. Yani ya da uzatmalarda mı işte neyse elendilerdi ama güzel oynamışlardı e, Trabzonspor'a karşı. Sonrasında bir yorgunluk oldu. İşte bir iki hafta tökezledi Bandırmaspor ve o pahalıya mal olduydu. Yani şimdi o, bunları hatırladıkça da e, hani e, inşallah yıpratıcı olmaz diye düşünelim. Çünkü Adanaspor maçı gerçekten ligdeki pozisyon açısından son derece önemli. E, hocam şimdi e, evet.
Yani kupa, tabii son olarak kupa her zaman sürprizlere açık bir organizasyon. Tek maç olması özellikle. Geçmişte biz Trabzonspor'la Türkiye Kupası'nda e, hafızam beni yanıltmıyorsa dört defa eşleştik. İki kere biz eledik, iki kere de onlar elediler. Hatta bizim onlara ilk eleyişimiz e, bin dokuz yüz seksen seksen bir ya da seksen bir seksen iki sezon olması lazım. Biz yine alt ligdeydik. Yani bugünkü birinci ligde. Onlar Süper Lig'de ve en cancanlı zamanları, yani işte o Şenol Güneşler'in falan futbol oynadığı zamanlar. E, Samsun'daki e, maç sıfır sıfır bitiyor. Orada da bir bir bitiyordu. Yine hafızam beni yanıltmıyorsa. E, ama şeyi çok iyi biliyorum yani. O zaman onların hocası şey Ahmet Suat Özyazıcı, bu gençler bizi eleyecek herhalde falan demiş yanındakiler. Halen anlatırlar onu yağmurlu bir günde. Biz orada Trabzonspor'u elemişiz mesela rövanş maçında. E, yani sonra iki kere onların elediğini ben hatırlıyorum. Bir de doksan beş doksan altıda doksanıncı dakikadaki penaltı golüyle Sinan Yeşil atmıştı. Samsun'da bir sıfır kaybettiğimiz maçın rövanşında Trabzon'da iki bir kazanarak elemişti. Ama o zaman tabii şartlar farklıydı. E, kupanın şartları da farklıydı. Bugün Trabzonspor kadro olarak e, yani bizden tabii ki çok çok iyi, yani net son, son Süper Lig şampiyonu, çok e, yüksek bütçeyle bir takım kurulmuş. E, sadece bence e, Karadeniz derbisinin e, tadını çıkarmak lazım. Ha, olur da sürpriz olur da elersek de tabii büyük bir mutluluk olur bizim için yani. Çok fazla takılmamak lazım.
Evet, doğru söylüyorsun. Gerçekten de zor bir karşılaşma. Çünkü Trabzonspor hani Süper Lig'in de devam etmiyor olması nedeniyle şeye e, dinlenmiş gelecek. Hani e, onlar bir de fizik olarak da değil. Bir Bodrumspor maçı bence yıpratıcı da bir maçtı. Yani e, sert bir takım çünkü Bodrumspor. E, oldukça yorgun gideceğiz biz. E, onlar e, dinlenmiş olacaklar. E, ya maçın favorisi Trabzonspor. Bu açık ama tabii dediğiniz gibi e, futbol e, sürprizlere açık.